Öyle bir zattır ki azamet-i maneviyesinden dolayı sath-ı arz, yani umum yeryüzü bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber ve bütün ehli imana imam. Bütün enbiyadan müteşekkil bir heyetin serzakiri. Öyle bir heyettir ki o heyetin içerisinde yüz yirmi dört bin peygamber vardır ve umumen onların başlarında serzakir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neyi dava ettiyse diğer bütün peygamberler mucizelere istinaden, hatta Hazreti Musa gibi, Hazreti İsa Efendimiz gibi zatlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tebşir etmişler, müjdelemişler. İleride öyle muhteşem bir zat gelecektir ki Cenab-ı Hak onu seçmiştir. Dini bütün dinlere galip olacak ve bütün dünyaya yayılacaktır. yirmi üç sene, otuz sene kısa bir süre içerisinde bakıyorsunuz ki Diyarbakır'a kadar gelmişler. İspanya'ya kadar gelmişler. Yeryüzünün neredeyse üçte birini fethetmişler. otuz sene gibi kısa bir zaman dilimi içerisinde Cenab-ı Hak onun rüçhaniyetine alamet olarak, yani sair peygamberlere nispeten Allah onu seçmiş ve onun davasını galip getirecektir. Buna alamet olarak otuz sene gibi kısa bir süre içerisinde bunca işkenceler, bunca sıkıntılar, bunca eziyetlerden sonra Efendimiz'e adeta hem sözünü tasdik babında, hani hatırlarsanız bir nebze ifade etmeye çalışmıştım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir gün birkaç sahabi geliyor. Ya Resulallah, senin duan makbuldur. Bize dua etsen de şu işkenceler, şu eziyetler artık bize musallat olmazsa, şu zalimler şu zulmü yapmazsa. Efendimiz diyor ki vallahi acele ediyorsunuz. Şarktan ta garba kadar Allah size ihsan edecek o ganimetlere malik olacaksınız da sizler acele ediyorsunuz. Halbuki sabırlı olmalısınız diyor. Sizden evvelki ümmetlerin başlarını testereyle biçerlerdi de, derilerini yüzerlerdi de imanlarını rüşvet vermezlerdi. Bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Hazreti Risalet Penahi'ye nice şeyler teklif edildi davasından vazgeçsin diye. Ama muhteşem ifadesi hala zihinlerimizdedir değil mi? Güneşi sağ elime verseniz, ayı sol elime verseniz davamdan caymam diyor. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha dünyaya gelmezden evvel bir kısım harika haller, yani hadiseler diliyle Cenab-ı Hak dünyanın halini değiştireceğini adeta şuurlu insanlara ihsas ettiriyor. Ruhu cesede galebe etmiş bir kısım insanlara ihsas ettiriyor. Mesela nedir? İran Kisrası'nın on dört şerefesinin yıkılması. Efendimizin veladeti hengamında, doğumu esnasında. İran Kisrası, Kisra o zaman demek melik demek, şah demek, padişah demek, imparator demek. O dönemin hükümdarı kim ise ona Kisra denilirdi İran taraflarında.
Diyor ki on dört şerefesi yıkılıyor. Ve tabi bir kısım kahinleri yanlarına çağırıyorlar. Onlar da hadiselerin dilini okuduklarından dolayı o zamanın hükümdarına öyle diyecekler. Bir peygamber dünyaya geldi ve senin saltanatını parça parça edecektir. Yıllar sonra Sad bin Ebi Vakkas'ın muhteşem kılıncıyla o Kisra'nın sarayı, o saltanatı paramparça ediliyor. Mesela Mecusilerin kutsal addettiği Sava Gölü'nün kuruması gibi veyahut tapındıkları ateşin sönmesi gibi, yıllardır sönmeyen ateşin Efendimizin veladeti hengamında, doğumu esnasında sönmesi. Ve görülüyor ki hadiselerin diliyle o zat dünyaya geldiğinde, risalet makamıyla teçhiz edildiğinde Cenab-ı Hak ona öyle bir güç verecektir ki, öyle bir imtiyaza sahip olacaktır ki Mecusilerin batıl dinlerini ortadan kaldıracaktır ve kaldırmıştır. Yani milyonlarca Kürt daha sonra Müslüman olacaktır. O beldede bulunan milyonlarca Farisi daha sonra Müslüman olacaktır. Ateşe tapan, ateşin kutsiyetine inanan o kısım insanları ne yaptı? O batıl dinlerini iptal etti.